Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Toros yarı yolda bırakmaz arabasını kullanıyoruz. Evet, Toros aldım arkadaşlar. Gireceğim şimdi. Bundan hiç video çekmiyorum. Bir tane şey yaptım arkadaşlar. Araba yaptım. Çok değişik bir araba. Tekerlekleri dev gibi. Şöyle plaka kırk sıfır bir Adanalıyız. Allah'ın adamıyız. Adana, Muhammed Mert Bayram, Malatya. Malatya'da yaşıyorum. Adanalıyım. İsmim Muhammed Mert Bayram. Açıklaması da bu. Of, güzel hızlı gidiyor arkadaşlar. Bakalım şimdi buradan çıkışta bir yere gidecek. Sonra oradan döneceğiz. Burada bir tane şey gibi bir yer var arkadaşlar. Mağara gibi bir yer. Daha doğrusu yol yapılacaktı. Yol yapılmadı sonra. Oraya gideceğiz. Bayağı bir hızlı gidiyor. Aga iki yüz on. Aga üç yüze basacağım aga. Aga yaptığım Ford'la bu kadar hızlı gitmiyor aga. Aga ben buna egzoz taktırırım aga. Aga bu ne? Aga ne oluyor? Dön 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 dön. Bak. O bak yarı yolda bırakmıyor arkadaşlar. Daha daha çık çıkalım mesela. Şöyle bir gidelim. Şuradan şöyle bir uçalım. Bakalım yarı yolda bırakacak mıyız? Oo. Güzel. Bakalım bunu drift moduna alalım. Aynen alabiliyoruz. Drift moduna alalım bak arkadaşlar. Yar başına. Arkadaşlar dediğim yer burası. Kornası nasıl? Aga korna çalmıyor. Evet arkadaşlar korna çalmıyor. Buradan yarım puan kırdım. Bir de vites atarken bak. Şu ses duydunuz mu? Bakın. Bak. Gördünüz mü? Kıt diye bir ses geliyor. Oradan da bir yarım puan kırdım. dokuz şu anda puan. Hızından bir puan vereceğim arkadaşlar. Ah. Yani direkt gene ona çıktı. Biraz dönüşüne şimdi burada bakacağım. Oo, dönüş de çok iyi.
Ya korna yok aga ya. Sinyal. Tamam, sinyal veriyor. Şükür o var. Hadi burada bir iki yüz basarsa yarım puan daha veririm. Bastı. Buradan oraya iki yüz otuz basar mı acaba ya? Hiç durmayacağım aga. iki yüz elli basar mı? Hadi basamaz aga ya. Köprünün orada çünkü çarpabilirim. O bastı. Aga acayip hızlı gidiyorum. Lan. Oğlum buraya nasıl çarpıyor ya? Aga hiç o köprünün üstüne çıkmadım arkadaşlar. Buraya gideceğim. Aga şunun drift modunda drift çekmesi lazım bunun. Aa, drift modunda olduğunu size kanıtlayayım. Ha bak. Zor açtım ha. Haydi. Drift çekmedi saniye yok şimdi. Baba parayı çekiyor burada. Dur düz yola yaz. Bak izle aga. Bak. Aga şurayı çek ya. Şuraya. Güzel bir yere benziyor. Nasıl çarpacak? <gasps> Lan burası nerede böyle içine girebiliyoruz? Aga korna yok ya. Benim hassas noktam korna ya. Aga Toros'tan drift çekenine. Şöyle ilerleyek. Bekleyin bir dakika aga. Ben bunu şey yaparım Toros'u. Değiştiririm. Aga ben bu Toros'u bir değiştirip geliyorum. Aga değiştirdim, hem de acayip değiştirdim. Şurayı çekeyim göstereceğim. Şöyle hemen pozisyon alıp geliyorum. Aga birinci pozisyon bu. Çek. Aga ikinci pozisyon bu. Bunu da aga bir şey öğrendim de. Aga bu ne ya? Bir de zıpladığını düşünsene.
Bakın şuraya bile girebiliyorum. Şuna bak hele, şu nasıl bir araba ya. Baba. Kahvemi içerim masim. Neyse böyle oyunun. Neyse arabamız güzel. Bakalım hareketinde falan sorun var mı? Bu arada drift modundan çıkarttım. Aa! Hayır. Lan. Lan. Lan gitmiyor. Aga. Oha. Okus pokus. Aa, ne oldu acaba? Ne oldu? Bir arabanın içini işleştiriyor. Arkadaşlar şuradan gösterebilirim. İstiyorsan, istediğinizi alayım. Al şunu alayım. Aa, arkadaşlar. Sürem doldu. yedi dakika oldu. Bugünlük bu kadar. Herkese görüşürüz. Bay bay.